Evet Bücür, bir önceki videomuzda sana doğum günü sürprizi yapmıştık. Ay papyon da çok yakışmış. Şimdi Elif Sinem ve Babiş'e sürpriz yapacağız. Gel bakalım. Bak rengarenk balonlar hazırladım. Pastamız da hazır. Peki neyi kutluyoruz Bücür? Neyi kutluyoruz? Milyon izlenmelerimizi kutluyoruz. Hadi şimdi hazırlayalım, gel. Yardım edecek misin bana Bücür? Nereye bakıyorsun? Gel bana yardım et, gel. Bak birini buraya takalım. Birini de bu tarafa takalım. Birini de buraya takalım. Şöyle tam ortaya takalım. Şöyle. Olmadı. Şuraya takalım. İki tane de maytapımız var. Bunları da buraya takalım. İşte bu. Şimdi Elif Sinem ve babasına sürpriz yapabiliriz Bücür. Hadi başlayalım mı? Hadi gel başlayalım. Geç bakalım. Ben de pastayı getiriyorum. Pastadan önce rengarenk balonları götürelim. Neyin kutlamasını yaptığını bilmiyorlar. Balonları şişirelim ve sonra sürpriz diye pastamızı götürelim. Bücür neredesin, gel. Gel bakalım Bücür. Aa, Bücür bana yardım etmiyor. Sinem, Murat. Bak Bücür de geldi. Balonlar getirdim. Kutlamaya hazır mısınız?
Anne ne kutlaması?
Ne kutlaması?
Şahane bir kutlama. Önce balonları şişirin, sonra sürprizim var size. Hadi gelin. Balonlar şişecek. Çabuk çabuk çabuk. Bu odayı rengarenk balonlarla donatacağız. Hadi şişirin bakalım balonları.
Ne kutlaması söylesene Zehra.
Ya size şahane bir pasta aldım. Kutlama yapacağız ama ne kutlaması biliyor musunuz? Pasta geldikten sonra söyleyeceğim. Bücürle aramızda sır. Hadi balonları hazırlayın.
Tamam hadi yapalım.
Çabuk çabuk çabuk. Oo, pembe balon. Hadi woohoo.
Ama küçük yaptı.
Büyük olsun anneciğim. Kocamanlar hazır. Hadi sehpayı getirin. Sürprizim geliyor. Hadi hadi pastamız geliyor. Sehpayı getir anneciğim. Getir sehpayı, hazırlayın şuraya. Kutlama yapıyoruz. Sürprizimi getireceğim. Bu odadan çıkmak yok. Beni bekleyin, tamam mı?
Tamam hadi.
Getiriyorum. Sakın çıkmayın. Bak bekleyin beni burada. Hadi bakalım. Sürprizimiz nerede? Sürprizimiz burada. Önce mumlarımızı yakalım. Evet çocuklar, çakmakla oynamak çok tehlikeli. Böyle durumlarda anne babamızdan yardım istiyoruz. İşte bu. Hazır mısınız?
Ne kutlaması ama ne kutlaması?
Geliyor. Kanalımızın milyon izlenme kutlaması geliyor.
Wow, ne
Sinem Oyunda kanalı. Al bakalım. Mumlarımız sönmeden. Şimdi Elif Sinem. Bu Sinem Oyunda için. Bu Elif Sinem TV için. Bu da Komedi Ailesi için.
Komedi ailesini ben söndüreyim.
Elif Sinem şu maytabı da yak anneciğim. Yak yak yak. Harika.
Komedi ailesini ben söndürebilir miyim? O benim kanalım.
Tamam hadi Elif Sinem dur aynı anda. 1, 2, 3. Sinem Oyunda kanalının milyon olmasına çok az kaldı ama izlenmeler milyonları aştı gitti.
Oley!
2'ler 3 milyonlar oldu arkadaşlar. Elif Sinem şimdi hep birlikte balon partisi yapalım mı?
Yapalım hadi.
Hadi balon partisi yapacağız ama önce
Evet gel. Gel gel izlenmeye bak şuradan. Günlük 2,5 milyon.
şöyle yapalım mı?
Evet.
Günlük 2.9 milyon.
Günlük 2 milyon. 2 milyon 9 milyon.
Woohoo! Harika, Sinem Oyunda kanalı.
3 milyon.
Bir numara Sinem Oyunda kanalının kutlamasını yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hayır, patlatmıyoruz. Elif Sinem sakın patlatma, dur patlatma. Sadece bununla bitmedi. O balonların içinde sürpriz karakterlerimiz var. Hangi rengi patlatırsan ona göre karakter çıkacak. Hadi sen de seç rengini Murat. Şimdi Elif Sinem de seçsin.
Ne kırmızı.
Malum biliyorsunuz Sinem Oyunda kanalının karakterleri sürpriz karakterler. Cadı ablamız gelmedi maalesef kutlamaya Elif Sinem. Oh no. Hadi patlat anneciğim. Geç bakalım. Korkma anneciğim, patlat. Bir.
Cadı ablamız ne diyecek ablamız?
Cadı ablamız gelmedi ama onun yerine, mavinin yerine bak kim gelecek. Bir.
Hadi bakayım.
Patlat bakalım. Wow, Elif Sinem bak kim geldi? Wednesday geldi. Partiye hem de dans ederek girdi. Aa Elif, siyah siyah sen de onunla takım oldun. Bak ne güzel dans ediyorsunuz siz şaşkınlar sizi. Ay Elif. Ay kırmızı balonda ne var acaba? Bir de onu mu patlatsak? Hadi kırmızı balon. 1, 2, 3. Aa!
Ben sen nereye gittin?
Besle gitti.
Wednesday gitti, yerine hırsız geldi. Şuna bak, o bizden daha çok eğleniyor, dans ediyor. Niye eşlik etmiyorsunuz ona ya?
Aa hadi ısın altı.
Elif Sinem. Bak bu hırsız karakterimiz de bayağı bir izlendi biliyorsun değil mi?
Evet.
Bak ya, hadi bakalım Elif Sinem, pembe renk balonu patlatalım. Bakalım hırsız gidip kim gelecek?
Ya.
Hadi hırsız gitsin, yerine kim gelsin? Elif Sinem patlat bakalım. 1, 2, 3. Aa Elif Sinem pembenin içinden Huggy Wuggy çıktı. Pembesi değil mavisi çıktı ama ya. Neyse o da birlikte dans ediyor bizimle. Bücür bak. Bücür hadi sen de eşlik et bize. Ay Bücür, bugün Bücür'ün pek keyfi yok. Mavi mavi papyonuyla bize katılmıyor ya. Elif Sinem bu dans etmiyor, böyle bir hareketler yapıyor. Ya yok, ben sevmedim bunu. Hadi başka bir balon patlatalım. Murat bu sefer sen patlat. Kırmızı değil bu sefer sarı patlatalım. Bakalım kim gelecek?
Hadi kim gelecek bakalım.
Sarı renk Elif Sinem de yeşil renk patlatacak ama aynı anda patlatmayın, tamam mı?
Tamam hadi patlatıyorum.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. O da ne? Elif Sinem uzaylı geldi. Ne zamandır gelmiyordu bu ya? Nereden çıktı? Bu da dans ederek partiye giriş yaptı. Oo Elif Sinem sen de güzel ayak uyduruyorsun. Hani güzel dans ediyorsun. Yeşil balonda ne var acaba? Patlat bakalım. Aa, rengarenk balonları patlattık. Bütün karakterler aynı anda geldi. Ters yüz karakterleri Elif Sinem. Bunlar dans ediyor. Hadi eşlik edin onlara.
Hadi.
Partiye bunlar da geldi. En son bu deniz sahilindeki partide görmüştük biz bunları.
Anne, duygularını yapayım mı?
Ne oldu anneciğim? Evet bak arkadaşlar, bu mor renk neydi? Korku.
Hayır.
Mavi mutluluk. Yeşil tiksinti. Bu da üzüntü. Kırmızı da kızgınlık. Evet hadi dans ediyoruz onlarla birlikte ve son balonumuzu patlatalım bakalım bu balon.
Hayır, bir de kırmızı var.
Bir tane daha mı var? Hadi bakalım içinden hangi karakterler çıkacak?
Evet patlatıyorum.
1, 2.
1, 2.
Chucky geldi, Chucky benim adamım.
Ya bu nereden çıktı? Korkunç bebek Chucky geldi ya.
Chucky ne yaptın?
Ay ama bu çok mutlu, gayet dans ediyor. Bizim kutlamalarımıza baya baya katıldı bu Elif Sinem.
Evet.
Biz de onunla mı dans etsek acaba? Yalnız gelen karakterlerin hepsi enerjikti. Çok güzel dans ettiler. Sizde hiç o enerji yok. Aa, son balon. Elif Sinem, Chucky'nin gitmesini istiyorsan onu da patlat anneciğim. 1, 2, 3. Aa, karakter gelmedi. Elif Sinem sen Poppy Playtime'daki kız oldun. Poppy oldun.
Nasıl?
Niye çok güzel oldun? Maviş maviş gözlerin hala duruyor. Saçların kıvırcık kıvırcık kızıl saçlı oldun Elif. Bence çok güzel oldu. Hadi ne yapalım biliyor musunuz? Bence Elif Sinem 1 2 3 diyelim, düzeltelim ve pastamızı yiyelim. Elif ne dersin? Mumlarımızı üfledik. Aa Elif dur ya, hep birlikte yiyeceğiz. Ne yapıyorsun şaşkın? Hadi Elif Sinem düzeltelim. 1 2 3. İşte bu Elif Sinem düzeldiğine göre şimdi parti pasta kutlamasıyla devam edecek.
Dur bak pastayı ben yiyeceğim.
Bücür nerede?
Dur.
Bücür?
Büyücü arkamızda yapıyor bak.
Bücür! Ya anneciğim hani sen bana yardım edecektin, katılacaktın. Bücür niye böyle yapıyorsun ya? Aa, Bücür'ün hiç keyfi yok, bize küsmüş arkadaşlar. Bunu taktığım için mi küstün yoksa? Arkadaşlar sizce yakışmamış mı? Yakıştıysa beğeni atın da Bücür de mutlu olsun bu sayede, değil mi Bücür? Bana küstü bakın. Niye küstün bana? Hadi sen de pastayı. Küstüm gidiyorum. Bücür bize küsmüş.
Papyon için herhalde, papyon için.
Neyse bırakalım pastalı biz. Neyse bırakalım pastayı da biz Bücür'ün gönlünü alalım hadi. Hadi gelin.
Ben pastayı yiyeyim, siz gidin gönlünüzü alın.
Aa, Obur baban diyor ki ben pasta yiyeceğim. Aa, pastayı aldı kaçtı. İkisi de pastayı aldı kaçtı. Bücür seni benden başka düşünen yok oğluşum. Resmen yukarıya kaçtılar, bakar mısın? Bücür gel küsme annem, perdenin arkasına mı saklandın sen şimdi de ya? Niye küstün söyle bakayım bana. Niye küstün? Dışarıya çıkarmıyorum diye mi küstün? Dışarısı soğuk çünkü Bücür. Sen niye partiye katılmıyorsun? Hadi gel sana pasta vereyim gel. Hadi gel bakalım. Hepinize selam arkadaşlar. Başlayacağız ama oyuncularımız yok. Önce Elif Sinem gelsin. 1, 2, 3. İşte Elif Sinem geldi. Tek Elif Sinem'le olmaz ki.
Hem de patenlerle.
Babamız gelsin şimdi de. 1, 2, 3. İşte bu.
Ne yapıyoruz şimdi?
Aa, Egemen yok. Egemen de gelsin mi?
Hayır hayır.
Niye?
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün AVM kapanmak üzere ve siz istediğiniz biz çekiyoruz bölümümüzde.
Saklambaç.
Saklambaç oynuyoruz ama bu sefer nerelere saklanacağız?
Bu.
Hadi bakalım göreceğiz hep birlikte arkadaşlar.
Arkadaşlar birinci turumuzu izlemeyenler varsa bundan çıksın, onu izlesinler, sonra buna geri girsinler.
Oo.
Evet, şimdi kim ebe olacak?
Hadi sayalım o zaman. Say Elif.
Ben sayıyorum.
Taş, kağıt.
Hayır hayır.
Hayır hayır
Hayır hayır.
Portakal.
sayacağız sayacağız say.
Portakalı soydum. Pabucuma koydum. Baba sen
Ben değil.
Portakalı soydum, başucuma koydum.
soydum. Pabucuma koydum.
Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum.
Duma duma dum. Kırmızı mum.
Kırmızı mum. Dolapta.
Dolapta pek.
Ya oy çok uzadı bu.
Tamam Elif'e be, Elif'e be, Elif'e be.
Elif.
Sen ebesin.
Yok Elif ebe, Elif ebe.
Sen ebesin.
Taş kağıt makas, taş kağıt makas.
30'a kadar sayıyorum.
Taş kağıt makas hadi.
Hadi.
Taş kağıt makas.
Tamam yendim Elif ebe.
Elif mi ebe?
Evet.
Saklanacağız mı şimdi?
Evet.
30'a kadar.
Evet arkadaşlar, diğer videomuzda olduğumuz gibi her katta bir tur oynayacağız.
Geç hadi.
Şimdi Elif Sinem bu son kat, yemekhane katında, yani burada biz saklanacağız.
5, 6, 7, 9, 10.
Orası mı sobeleme yeri? Allah seni, hemen beni bıraktı gitti. Ben nereye saklanayım? Ben de şuraya saklanayım. Kaç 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 kaç. Murat orada. Elif Sinem.
Oh no!
Ya hemen yakaladı, sobelemem lazım. Eyvah eyvah. Ya Elif Sinem ya.
Babam nerede? Ses ayaklarını duydum.
Oralara mı gitti sence baban? Geldi baban. Ben hedef şaşırtmadım. Elif Sinem kendi gitti.
30, 30.
Ne oldu?
Tamam.
Ben sobelendim. Ben mi?
Evet, 30,
Evet sen
Ben mi o?
30.
Ne 30'a kadar mı sayacağım? Alt katta oynayacağız. Hadi alt kata iniyoruz. Hadi alt kata iniyoruz. Her katta bir posta. Ne oynayacağız? <laughs> Saklambaç oynayacağız. Elif Sinemciğim gel. Yürüyen merdivenlerden mi inelim? Asansörden mi inelim?
Asansör inelim.
Asansörden inelim. Gel. Asansörü çağırıyoruz. Aa. Asansör gel anneciğim. Hayır olmaz.
Gel gel.
Elif gel. Diğer katta ben ebe mi oluyorum şimdi?
Sen ebe olacaksın. Ben de ayıp olmadım hiç olmadım.
Ağlıyor asansöre binmem diye.
Tamam o zaman buradan oynayalım. Dur yavaş yavaş yavaş.
Mecbur buradan ayağında tekerle bineceksin buna şimdi de. Bundan korkmuyor musun?
Hayır.
İyi hadi bakalım. Ay bu alt katta şekerci var Elif, dondurmacı var. Gel burada oynayalım. Dondurmacı ablam buradan bakalım gel.
Hayır.
Yok mu? Aa gitmiş. Neyse benim sobe alanım şurası olsun.
Neyse onun arkasına
Tam bu ortada oynuyoruz. Şura mı olsun ora mı olsun?
ben onun arkasına saklanacağım.
Ama saklandığı yeri söyledi bu.
Baksana ne yapalım biliyor musun bir gün? Bu balonları alalım buradan yukarıya bırakalım, gelince ne yapacak? Onun videosunu çekelim. Böyle bırakalım uçsun.
Şuraya bırakacağız.
Evet.
Hii, çıldırır Murat. Güvenlik kameralarına bakar. Bizim yaptığımızı görünce de bir gülme tutar.
Ya da
Burayı talan edelim ondan sonra komple.
yok, balonu alalım sonra her yere burada.
Ama oralara atacağımıza çocuklara da atsak yazık değil mi ya?
Ya iplik bağlayalım böyle görünmez iplik geri çekeriz onları.
Ha misinayla. Ha bir şaka kışkırtma yapacağız.
Evet. Evet.
Neyse bakarız. Uçan balonlar da bayağı varmış.
Hadi sen geç ebeliğine geç ebeliğine.
Şimdi ben nerede ebe olacağım? Ben tam şu ortada ebe olayım. Tamam mı?
Tamam bunları şuraya koyuyorum.
Tam onları da koy oraya.
Egemen'in yemeği, Egemen'in yemeği.
Egemen Bey bize sipariş verdi aynen. Hadi. Kaça kadar sayacağım?
Hadi başla.
30'a kadar sayacağım. Tamam. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30. Sağım, solum, sobe, saklanmayan, ebe. AVM'de de kimsecikler kalmadı. Birazdan ışıklar da sönecek. Elif Sinem ben buraya saklanacağım demişti. Acaba oraya mı saklandı? Hadi hep birlikte bakalım. Aa, ışıklar söndü. Hii, eyvah, Elif Sinem ya. Baban nerede? Baban nerede anneciğim? Sobeledi beni ya. Tüh.
Onun arkasında. Hadi hep birlikte bakalım. Murat. Ya! Ya siz beni mi kandırdınız ya? Aşk olsun ya. Işıklar da söndü ya.
Ama ne güzel saklandım biliyor musun?
Görüyor musun?
Baba sende sıra aşağıda.
Hadi aşağı iniyoruz gel.
Yok ben de sıra değil, ben söbeledim.
İkiniz de beni sobelediniz.
Sıra sıra.
Tamam sen tekrar olacak o zaman.
Sıra sıra.
Ben tekrar mı ebe olacağım?
Ben
Sıra sıra. Sıra sıra.
Bence de sıra sıra olsun, sen ebe ol şimdi de.
Ya olur mu ama ben söbeledim olur mu?
Olur değil mi Elif?
Olur.
Hadi gel anneciğim.
Gel sen buradan inelim.
Ay buradan mı inelim bu sefer?
Evet, sen buradan.
Gel ya gel buradan inelim gel.
Ya çekecek şeyler olacak belki.
Arkadaşlar AVM kapandı. Şu an tamamen karanlıkta oynayacağız.
Baba şuraya sayıyorsun gel.
Karanlıkta oynayacağız. Kapalı AVM'de saklambaç, her yer karanlık. Şimdi flaşı da açalım.
Gel Elif anne ne bu olsun da biz yine sallanak ya.
Flaş açılmıyor ya.
Say.
Ha, flaş açık şu an.
Hadi gel.
Sayıyorum.
Evet şimdi arkadaşlar karanlıkta oynuyoruz. Telefonun ışığını açtım.
Sayıyorum.
Elif Sinem baban ebe 30'a kadar sayacaksın ha ona göre.
1, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 36, 35.
Elif Sinem karanlıkta nereye saklanacağız? Ben buraya saklanacağım. Sobe!
Ya olur mu ya Allah Allah. Olur mu sen evlisin.
<laughs> Nasıl korktu?
Allah korktum ben ya.
<laughs> Nasıl korktu? Hadi Elif'i bul.
Elif nerede acaba işte?
Elif'i bul.
Burayı bırakmamak lazım ya.
Artık güvenlikler bize bir şey demiyor arkadaşlar. Mekanın sahibi olduk. Hadi gel. Elif'i bul. Elif gel gel gel. Sobe. <laughs> Elif Sinem oraya çarptı. Neyse hadi aşağı iniyoruz yeter.
Bir tane şu tarafa gidebiliriz.
Hadi gel bakalım. Şimdi
Yeni bir sitesi açılmış bir bakalım.
Tamam.
Çok merak ettim.
mavi mavi hadi gel. Arkadaşlar şu an bir telaş içindeyiz.
Hani burada saklambaç oynuyor.
Kızım AVM bu sefer ciddi anlamda, çok ciddi anlamda kapandı. Herhalde müdür değişmiş. Işıkları çok erken kapattılar. Murat müdürle görüşmemiz lazım. Bizimle tanışması lazım.
Herkes çıkıyor da öyle.
Nerede oynayacağız? Her yer kapandı. Ve en son
Vallahi nerede bilmiyoruz ki. Nerede dediler Zehra?
şu tarafta bir yerde dediler ya, Allah aşkına ne yapacaksın gel. Aa orada şekerci var. Arkadaşlar şu an AVM'nin en ücra köşelerine girdik. Niye girdik bilmiyorum. Saklambaca devam değil mi?
Hayır.
Nasıl devam? Kim ebe olacak peki? Elif Sinem ebe olsun. Aa burası aydınlıkmış anneciğim. Otoparkta oynayacağız.
Anne burada da yapalım, otoparkta da oynayalım.
Hadi. Zehra abi.
Nasıl yapalım?
Zehra abi.
Ben miyim ebe yine? Ama doğru, ikisi de beni sobeledi.
Arkadaşlar bakın şimdi şöyle yapalım. Hem burada yapalım hem de onun dışarısında yapalım.
Burada da mı yapalım? Burada nerede? Burada saklanacak yer yok ki anneciğim ya. Aa yok burada. Aa buraya revir açılmış Murat. Saklanacak yer yok ki burada. Mecbur dışarıda olacak. Yapacak bir şey yok. Çünkü burası kısıtlı bir alan. Hadi gel çıkalım bakalım. Otoparkta ben ebe olacağım. Elif Sinem ve babası saklanacak. Ay Murat yeleğini giydir, çok soğuk.
Çok soğuk Elif giy.
Şimdi neresi sobe alanı? İşte burası. J1'de saymaya başlıyorum. Aracımız orada. Gel bakalım. Ben 30'a kadar sayıyorum.
Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sağım, solum, saklanmayan ebe. Yakalarsam sobe. Neredesiniz acaba? Nereye gittiler? Sağımdan solumdan geçmediler. Böyle Elif'in paten sesleri vardı. Şu an sessiz bir otoparktayız. Çok ürkütücü. Bakalım burada mı? Burada yok. Murat şu motorun oraya saklanıp oradan sobeleyebilir mi acaba? Nerede? Şurada olabilir mi? Bunlar arka tarafa saklandı ama. Bakayım. Burada da yok. Yalnız şu esintiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Acayip soğuk bir rüzgar var mı? Ben üşüdüm. Burada da yok. Neredeler ya? Tek başıma kaldım. Arabanın anahtarı da bende değil. Kornaya <laughs> bastılar. Bak bak Allah aşkına bak.
Elif yok evet.
Elif burada, burada Elif. Elif ben gidiyorum. Şuraya sobelesem. Ne 5 dakika, ne 5 dakika sobeleyeceğim. Sobeleyeceğim. Evde devam edeceğiz. Evde devam edeceğiz. Sobe. Elif Sinem'i sobeledim, Murat'ı da sobeledim. Hadi gel. Ne oldu? Hadi sitede de baban olsun mu şey? Ebe olsun mu? O arabadan inmedi, o ebe olsun.
Aa, baba.
Sitede devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar siteye geldik. Burada devam edeceğiz ama ebe kaçıyor.
Evet kaçma.
Kaçmayacaksın. Gel gel gel. Kaçmak yok ya.
Hayır.
Aşk olsun Murat ya. Elif üşüdük ama annem eve mi girsek ya?
Hayır.
Diğer arabalarla orada yapalım ya.
Ya gel ya, burada ışık var, bura iyi.
Evet.
İki tarafta bizimle de olsa hadi. Gel. Anneciğim baban şey olsun, ebe olsun. Biz nerelere saklan? Hii, Elif düşeceksin, en iyisi vazgeçtim ben, oynamayalım.
Hadi vallahi buz gibi. Evin içinde oynayalım, evin içinde.
Çok soğuk ya.
Evin içinde oynayalım bak.
Evet.
Tamam.
Hadi evin içine devam et.
Bücür de oynasın, bücür de oynasın.
Bücürle beraber hadi.